Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Taner. Bugün dostlar yine Free Fire oynuyoruz. Free Fire'da umarım güzel giderse işler yoluna giderse dostlar. Şöyle o ortamda bir terör estireceğiz dostlar inşallah. Tabii işler yoluna giderse. Şimdi şöyle küçük bir yer var dostlar. Küçük bir kasaba gibi bir şey. Oraya iniyorum dostlar ve oradan lootlanmaya başlıyorum. Oradan da şu denizaltının oraya gideceğim şimdi. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve beni desteklemeyi unutmayın dostlar. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Hadi hemen silah ver bana. Bu ne? Pompalı gibi bir şey. Bunu. Aa, bu ne? Adını unuttum. Neydi ya bu silahın adı? Ama çok güzel bir silah dostlar bu. Seviye 2 gerek çok iyi. Çok iyi. Severiz. Severiz seliye. Seviye 2 yelekleri. Şöyle. Şuraya doğru gidelim bir. Şimdi dostlar. Geçen bölümde biliyorsunuz, açıklama yapayım hemen. Geçen bölümde ekip çarpışmalarını oynamıştık dostlar ve ekip çarpışmalarında o videoya dostlar alta bayağı bir yorum gelmiş. Bir arkadaşımız bana bayağı bir taktik sunmuş dostlar ve onu deneyeceğim bu bölüm dostlar. Şimdi ilk öncelikle arkadaşımız dostlar bana demiş ki <clears throat> ne demişti ya? Dur bir yorum açacağım hemen şuradan. Hemen şunları bir atayım, dakika bekleyin. Tamamdır. Heh, bir dakika. Ha, demiş ki aslan kardeşim diye başlamış. <laughs> Helal olsun be. Azerbaycan'a yazmış bu arada dostlar. Bu geçen bölümde hızlıca ölüyorum demiştim ya. Niye ölüyorum diye sormuştum kendi kendime. Onun açıklamasını yapmış dostlar. Kafadan yediğim için hızlı ölüyormuşum dostlar. Yoksa ki hoppa. Şöyle bir fırlayalım bakalım şöyle şuraya doğru. Oo, ağaca çarpacağız. Hoppa, tamamdır. Hızlıca buraya geldik. Kafadan yediğin için hemen ölmüşsün. Sen hemen ölüyorsun. Kafada eğer sen de kafaya ateş edersen, kafasına sıkarsan demiş, hemen öldürürsün. Sen de hızlı öldürürsün demiş. Bayağı bir kapışıyorlar burada. Adam yere yatmış.
Aa, kafasından vurdum, öldürdüm lan vallahi. Harbiden kafasına sıktım ha galiba. Tınk diye ses geldi. Bu kafasına sıkınca dostlar garip bir ses geliyor. Kafasına sıktığınızda oradan anlayabiliyorsunuz. Burada bir tane daha. Aha, level bir şeyler. Kullandım. Aa, M4 var lan. Hepsini al. M4 varmış. M4'ü aldım. Benim M4'te bu arada desen var dostlar. Birazcık gücü de fazla. Normal diğer silahlara göre. Parafal var. Aha, M4'ün düzeyini yükselttim vallahi. Şimdi ondan sonrasında ne diyordum ya? Ha, kafaya sıkarsan sen de hızlı öldürürsün demiş dostlar. Onun dışında bana bu kullandığım karakteri değil de bir tane karakter önerdi. Adı Tatuyasa. Aha da bu arkadaşımız dostlar. Bu Tatuyasa adlı kişi. Aha da bu arkadaşımız. Bunu al dedi. Bu yatma tuşunun yanında dostlar. Şu yatma tuşu görüyorsunuz. Yatma tuşunun yanında bir tane daha tuş var. O karakterlerin özel güçleri varmış dostlar. Mesela bunun diğerinin var mıydı hatırlamıyorum ama mesela bunun dostlar şeyi var. Böyle hızlı koşması var dostlar. Birinden kaçıyorsanız dostlar daha hızlı kaçmanıza yardımcı oluyor. Onun dışında ne demiş? İşte yeni video ne zaman gelecek demiş. Onun cevabını verdim. Pazar günü gelecek diye. Ve what the fuck? Gördüm adamı galiba. Topuklarına sıktım vallahi ha. Çok iyi. TT'leri aldım. HMT'si varmış. Uzi için HMT'leri de aldım. Tamamdır. Bir de şu XM8, XM8 değil mi? Dur. Bir dakika. Yanlış söylemeyeyim. XM8 ha. XM8 silahını ben çok sevdim dostlar. Keşke bunun da bir desen çıkarabilsem. Bu şu anda silahın orijinal hali dostlar. Deseni yok diye düşünüyorum. Bir bakarım birazdan. Umarım şey yapacağız dostlar. Evet, alana yakınız bayağı bir. Ee, kaf zırhım 2 seviye, kafalığım 1 seviye, level 2 şeyler var. Bir bakalım hemen şöyle. Seviye 3 çantalar var. Soluk cihazlar var. Soluk cihazları ne işe yarıyor anlamıyorum dostlar. Ay şimdi ha, soluk cihazları şu şey dostlar, ha şu herhalde. Bir dakika. Aynen, 3 tane soluk cihazım var. Bunu kullanırsanız dostlar canınız yavaş yavaş doluyor. Onun dışında başka bir şey yok. Bir de 3 seviye namlu ağzı. Aldım namlu ağzını.
Bayağı bir TT'miz var. O zaman HMT'miz. Ben bu XM8'i çok sevdim dostlar yalnız ya. Aa, harika bir silah dostlar. Yani mesela G36 falan var. Her silah güzel dostlar ya. Parafalından tut XM8'ine kadar, M4'ünden tut AK'sine kadar. AK'nin sesi güzel değil burada dostlar. SKS yani böyle SKS var mesela. SKS'de dostlar aynı şey patlıyormuş gibi yani. Böyle füze atıyormuş gibi ses çıkıyor yani. Ve burada bir adam var. Kırmızı bir işaret gösterdi az önce burada çünkü. Dur lan. Alanın sonra küçülecek. Şöyle bir gidelim biz. Evet. Ha bu arada söyledim bilmiyorum dostlarıma, söylememiş de olabilirim. World of Tanks ve Ice gelmeyecek dostlar. Ice Horror Game gelmeyecek artık. E, yani World of Tanks bilmiyorum. Güzel oyun da dostlar sıktı beni birazcık yani. O yüzden daha fazla gelmeyecek. Ice de öyle. Onun dışında dostlar MC atmayı düşünüyorum. MC'yi biliyorsunuz yani. Yani Minecraft atmayı düşünüyorum dostlar. <clears throat> Bir ara. Ama hangi ara bilmiyorum dostlar yani bir bakalım. Şimdi evet 2 kilim var ve ilk 10'dayız. İlk 10 birazdan ölecek. Yani 9 kişi var şu anda. Benim dışımda 9 tane leş kargası var. Durumum nasıl? Durumum iyidir. Sadece kaskım seviye 1. Ee, kaskım seviye 1. Onun dışında başka bir şey yok yani. Şimdi evet. Alan bir kez daha küçüldü. İlk 10 hala oyunda. Arkamdan gelme şansı var mı acaba birinin? Hmm. Sağlık kiti ve 0-1 seviye 2. Aa şey adam. Evet, bir kolsuz şov izlediniz dostlar. Oy, oo, oo, manyak vurdu lan bana manyak. Ağzıma vurdu resmen var ya. Hemen şöyle sargı bezi.
Dur, canımı fulleyeceğim hemen. Canımı fullledim. Onun da arkasında adam var herhalde. Oy! Ah be! Ah, yanıma gelmiş lan. Nerede geldi o? Harbiden nerede geldi lan? Görmedim bile ha. Allah Allah. Lan çok güzel oyun. Oha, 10 kili varmış lan manyağın. O adam var ya, aynı hile gibi ha. Direkt kafaya çalışıyor. Mesela can gitmiyor dostlar, görüyorsunuz mu? Bak. Adamın canı gitmiyor hiçbir şekilde. Niye böyle oluyor anlamıyorum ben. Ha, üst seviyesi vardı tamam da. Şuna bak lan. Yalnız MP5'in de şeyi üçüncü de şeyi varmış. Ben de yani M4'le bayağı sıktım da canı gittiydi bayağı bir. Yani çıkan kanları gördüm resmen dostlar. Vallahi dostlar. Böyle. O zaman ikinci oyuna geçelim dostlar hemen. İkinci oyuna geçelim hemen. Evet, devam ediyoruz dostlar. Hemen bir yere indim. Ve AUG buldum. Oğlum bir şey de var lan. Bir şeyler oluyor garip garip. Lan daha deminki çok iyi dostlar ya. Çok iyiydi vallahi ya. Vallahi canım sıkıldı lan ha. Vallahi o ele canım sıkıldı dostlar ya. Çünkü çok iyiydik ya. Bayağı iyi kona kaldıydık yine. Kaskımız varmış. Zırhımız da seviye 2, tamamdır. Bu ne lan? Oo, füze. En sevdiğim. At şunu. Tamamdır. Uzi varmış. Adam geliyor. Ulan ne ara be? Vallahi ne ara ya. Ama canım nasıl gittiğini gördünüz dostlar. Normal gitti bu sefer. Dönemedim ki hemen. Birden geldi adam. Şuraya doğru gidelim o zaman dostlar ya. Ulan. Vallahi dostlar. Söylediğim gibi acemiyim şu anda oyunda.
Lan bunda da bir şey yokmuş ki. Oha! Evet, bu el tırttı. Bunu geçtik. Evet, devam ediyoruz dostlar. Denizaltının üstündeyim şu anda. Ben HMT'leri niye alıyorum? HMT'yi bırak. TT kalsın. Şunu da at. Lanet olası bir silah. Şeyin üzerindeyim dostlar. Denizaltının. Ve buradan az önce bir araba sesi geldi. Yani acaba araba nerede? Aha adam. Öldü mü lan o? Öldü mü? Yok canım, o kadar kolay ölmez. Oha dostlar, oha artık, oha. Vallahi oha. Oğlum adam o kadar sıkıyorum ölmüyor lan. Bu ne? Kafayı yedik ha yine. Vallahi o kadar sıkıyorum ölmüyor lan. Allah Allah. Vallahi ya. Evet, devam ediyoruz dostlar. Tekrardan indim bu sefer Bermuda'da. Yine tek yemeğe geldim kafadan dostlar. <laughs> Evet, az önce biraz sinirlendim dostlar ve biraz sakinleşip tekrardan oyuna başladım. Ee, yani amacımız kazanmak olarak oyuna giriyoruz. Ama kazanamıyorum. Ve bu da beni sinirlendiriyor maalesef. Şu an dostlar yine bir XM8'im var. Bir adet Bizon herhalde o. Aynen Bizonmuş. Bizon'um var. Artı bir de Uzi'm var. Ee, ve 3 seviyeyiz şu anda full dostlar. Full 3 seviyeyiz. 3 seviye kask, 3 seviye yelek, 3 seviye çanta. Bayağı iyiyiz şu anda. Şimdi şu neymiş lan? Kar 98. Alırım acı.
Bize TT lazım ancak. TT lazım. A. TT buldum birazcık, tamam. AN94 var. Geç onu. Şöyle bir bakalım. Hoppa, biraz daha TT. Groza. Geçtim Groza'yı. Groza'yı boş verin. Veya dur lan. Ya ben nişancılık falan yapamıyorum. Kolsuzun tekiyim ben dostlar. Boş verin. Biz Groza'yı alalım şöyle. Uuu, Groza. Yes. Şimdi. Tamam mıyız şu anda? 9 tane sarf malzemem var. 9 tane kitim var. Çok iyi bir şekilde. Hızlı koşmalarım desen dolu. TT'miz bayağı var. HMT'miz var. Uzi için bayağı bir. Alan zaten şu anda küçülüyor. Bakalım. Adam çıkarsa artık elimden gelince öldürmeye çalışacağım. Kafa atmaya çalışacağım dostlar. Ya kafasına denk getireceğim de işte hareketli adama yok kafasına denk getirmek biraz zor. Bayağı zor hem de. Biraz değil, bayağı zor hem de ya. Uy, ne diyor? Allah, hayır hayır hayır. Evet, buraya birisi gelmiş. Kapının ucunda araba durduğuna göre burada tutlanmıştır. Ben alana gideyim en iyisi. Aa dur, alandayız zaten. Şöyle gidelim dostlar ya. Bakalım. Valla dediğim gibi dostlar, daha acemiyim. Acemi olduğum için böyle ölüyoruz hep. Ama ustalaştığımız zaman win alacağız inşallah. Şimdi oğlum burada bayağı adam ölmüş ha yalnız. Şuna bakın. Ne oğlum bu? Adamlar tavuk keser gibi adam doğramış ya resmen. Evet, son savaş. 10 hayatta. Şu ilk 10'dan bir 2-3 tane öldürüp kazansam bana yeter dostlar. <laughs> Tek şeyim kazanmak yani şu anda. Hedefim. Ama en azından ilk 10'dayız dostlar yani. Değil mi? Yani en azından ilk 10'dayız. Şöyle bakıyorum adam var mı? Bir yerden bir yere birisi koşuyor mu diye de. Ben koşuyorum yani. Benden başka birisi koşuyor mu diye bakıyorum da. Peki yok. Aa, alan şuraya doğru küçülmüş. Hemen gidelim. D. Yani küçlü küçlü ara Evlerin olduğu yere küçülmüş. Aha. Sarı bir şey çıktı. Adam var. Bir... Aha. Arabalı arabalı. Pompalıyla sıkmaya çalıştı hatta. 6 5 kişi kaldı. 5 tane leş kargası var. Ona gitsem öldürebilir miyim ki acaba? Pompalısı vardı da pompalı böyle uzaktan pek. Beşer beşer canı gitti. Uy! SKS ile sıkıyor lan, SKS ile ha. SKS ile sıkıyor aynen. Şimdi anladım silah sesini. Pompalı değil, SKS ile sıkıyor. Nerede adam abi? Silah sesini sonradan anladım. SKS ile sıkıyor. Bomba bomba bir şey var mı? Sis var ama. Nerede lan bu adam? Valla şu an kırmızı noktanın olduğu yere doğru bakıyorum. Çektim Groza'yı.
4 seviye yelek. M249 buldum. Oha! Oha dostlar. Ne oldu oğlum? Nasıl öldüm lan ben? Yalnız hayvan gibi canını almışım dostlar. Lan nasıl öldüm ben? 4 seviye yeleğim vardı. Kafadan yedik yine ya. Herhalde. Herhalde yine kafadan yedik. Evet dostlar. Bir Free Fire videosunun sonuna geldik. Çok sinirlendim şu an dostlar. Bu videoyu burada noktalıyoruz. Ha, bu öldürmedi beni. Başkası öldürdü. Dur. Beni bu öldürmedi galiba. Ya ben buna sıktım ama. Ben bunu ateş ettim ama bu beni öldürmedi herhalde. Evet dostlar. Adam iyi oynuyormuş. 4 seviye yere varmış ha bunun da. Şöyle. Vallahi dostlar oldu bir şeyler. Olmadı mı? Oldu mu olmadı mı bilmiyorum dostlar. Evet, bu videoyu burada noktalıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz.